yapsın ya artık. Ben gri istiyorum.
E tamam sen neredesin? Yarın gel Adana'ya.
Gelemem oğlum Adana'ya. Bir dakika gelişimde. Sen bir yap.
Sen ne zaman İstanbul'a gidiyorsun?
Sen bir yap. Ondan sonra.
Tamam. Lan Omaro al sana saç. Buyur. Del Piero Hikmet.
Saç ama saç saçlıktan çıktı yeşile döndü.
Yok kardeşim gayet güzel Alman çocuklarına benziyorsun ya.
Her zaman yakışıklıyız işte ya.
Abi canım. Emin.
Ne kanka?
Vallahi yapacağız bakalım inşallah olur. Abi sen ne açmışsın sabahtan beri? <laughs> Duyuyor musun? Az önce şu şeyler var ya.
Ne?
Bu bir tane çocuk var ya Akkaş Makkaş. Çocuğu yayına aldım. Bak muhabbete bak. Hayırlı kandiller dedi geldi. Çocukların yayınını izliyordum ha. Dedim ki bir iki asa bir şey atayım. Asa attım. Abi bir saniye bir dur dur. Dur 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 dur. Asa attım böyle oturdum izliyorum. Adam bu şarkıya taktı muhabbete bak. Abi dursana bir.
Hangi şarkı?
Kanka çocuğa diyorum ki bak dinle. Hediyesini attım. Lan izliyorum şimdi kendi kendine tribe girmeye başladı. Neyse yayını aç yayını aç delikanlısın falan. Ben baktım yayını izleniyor dedim. C dedim git yayını aç. Bunu yayına aldım kardeşim. Selamünaleyküm aleykümselam. Çocuk geldi hayırlı kandiller hayırlı kandiller küfür etti gitti. Kardeşim hayırlı kandiller kelimesinden sonra küfür etmek böyle bir günde hoş bir şey mi ya?
Ya o herkes kendine yakışan yapar.
Ben
O da günahı da onun boynuna. Sen boş sen kendine yap.
o yüzden o yüzden sustum dedim. Gerçekten alnınızdan öpüyorum.
Aynen aynen.
Allah'a emanet olun.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Kardeşim biz de yapıyoruz. Şş, alo Emin. Ne zaman geliyorsun İstanbul'a?
Biz ne zaman gidiyoruz lan? Cuma günü oradayız ya.
Cuma oradasınız değil mi? Ben cumartesi geliyorum kardeşim.
Ama günü birlik geliyoruz. Günü birlik geliyoruz.
He?
Cuma günü döneceğiz.
Ben cumartesi gidiyorum.
Cuma günü gideyim de ödü- ödülümü alayım da geri geleyim ya.
Yakışır be kardeşim be. Arkadaşlar Emin'e bir alkış alabilir miyiz buradan?
Ödül.
Abi açsana oradan bir yalan sen.
Ömer'le Ömer'le beraber
Bravo Ömer. Kankam.
alıp gideceğim arkadaşlar.
Burada bir kutlama yapıyoruz.
Ödülümü alıp sevenlerim adına alacağım. Sonra sevdiğim kardeşime vereceğim.
Bana, bana da ödül verecek. Yılın en başarısız TikToker ödülü benim.
Yani yok sen yılın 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 dostu ödülünü alacak insansın lan. Helal olsun Ömer.
İşte bu be.
İşte feraset. İşte cesaret.
Vallahi gideceğim ya Cuma günü Ömer'le beraber. İnşallah.
İyiymiş kankam.
Bir geleceğiz.
Var mı bir isteğin, arzun, emrin Emin Bey?
Seviyorum seni. Ricam olur kardeşim. Senin var mı hiç?
Kardeşim gerçekten değerli bir insansın. Seni buradan kocaman öpüyorum. Cansın.
Dikkat et. Allah'a emanet ol.
Sen de hadi görüşürüz kanka.
Tamam.
Hadi.
Eyvallah. Arkadaşlar ben de kapatayım. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizleri. Cuma günü e, ödülü sizlerin adına alacağım. Tekrar söylüyorum. O gün orada da söyleyeceğim zaten. Orada bir konuşma yapılacaktır herhalde. Ben gitmeden önce o konuşmayı ayarlamam lazım. Çünkü sahne performansım hiç yok benim. Oraya çıkınca bir heyecan olacak bende ister istemez. O anda ne diyeceğimi unutabilirim. O yüzden yazacağım, şey yapacağım. Bir şekilde orayı atlatacağız. İlk beş dakika bir konuşma olacaktır orada. Yani sorular sorulacaktır belki bana. Hiç bilmiyorum nasıl olacağını. Sonra bir de şarkı söyleyeceğim sizler için. Size armağan edeceğim onları da. Öncesinde sonra oradaki bulunan insanlara. Asiye teşekkür ederim kardeşim benim. Çok sağ ol. Ee, ondan sonra zaten ben geçer seyirci olurum orada Ömer'le beraber. İşimiz bittikten sonra geri geleceğiz Antalya'ya. Artık pazartesi salı günü geri döneriz İstanbul'a. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dikkat edin. Tekrardan Miraç Kandiliniz mübarek olsun.